Günaydın.
Aa, günaydın oğlum ya. Az önce gelseydin eğer Meysa'yla karşılaşacaktın, kaçırdın kızı ya.
Ha gördüm ya, ben gelirken gidiyorlardı.
Vallahi ben çok huylanıyorum Samim. Kız güzel. Elini çabuk tut. Yoksa anamın arkadaşı demeyecek Canberk bu kıza yeşillenecek. Tomurcuklenecek, dal budak saracak.
Baba kimseye söylemeyin ama o zaten onun kız arkadaşı.
Aa, olur mu ya? Onurcan'ın kişisel gelişicisi ya.
Oğlum, kızı elden kaçırdım diye gururuna yediremeyip böyle diyorsan kızarım. Açık net.
Yok baba ya. Yengem nerede?
Ona mumuyla gitti.
İyi. Gelin benimle o zaman.
Ne? Tövbe. Ne oluyor oğlum ya?
Gel baba gel.
Yani benim zaten bir tane İstanbul'da sevgilim var. Devam eden bir aşk hayatım var. Ciddiyetini koruyan bir ilişkim de var. Ya ben o İstanbul'daki kızı buraya getirmeye çalışırken...
Söylemeyiz kimsenin ilk aşkım olduğunu. Sen bugün ne dedin? Melisa benim ilk aşkımdı dedin.
Yavaş şunu.
Stop.
Ya bu Onurcan nasıl gözümüze baka baka kandırdı ya bizi.
He. Hayallerimizle oynadılar resmen. Samime alacağız diye heves ettiydik o kadar.
Aman benim oğluma kız mı yok ya? Aslan gibi maşallah. O Meysa'yı zaten pek de beğenmedim. Sıradan bir şey.
Oğlum, madem bu belge elinizde, sen niye böyle şeyler yapıyorsun he? Sen niye kıza şey ediyorsun?
Ya ben bilhassa Canberk'i sıkıştırıyorum, eğleniyoruz ya. Ha, elbet bombayı patlatacağız ama.
Bana bırakın o zaman. Bu zevk bana ait. Allah aşkına ben ne olur.
Tamam baba. Alet sende, top da sende, ne zaman istersen.
Bak sen şimdi.
Of ya, bu kız yüzünden cenneti de kaçırttım ya. Ne aradık ne sorduk kızı.
Ya anne, boş ver cenneti ya. Cennet de olmazdı zaten. Hem siz rahat olsanız da ben böyle bekar bekar gayet mutluyum. Hadi. <laughs>
Seyfo, bu kafayla bu gidişle evde kalacak ya.
He. Buna hemen ama hemen bir kız bulmak lazım.